Ya bu Büşra. Büşra Naz. Sabahtan beri seni arıyorum. Sen ne yapıyorsun burada?
Salıncakla oynuyorum.
Aman Allah'ım ya. Ben seni arıyorum, kayboldun sandım. Sen gizli gizli buraya mı geldin?
Evet, salıncak kendime kurdum.
Bak sen Büşra çok güzelmiş. Ben çok beğendim.
Hatta arkadaşlarımı çağırdım, sinema yapacağım.
Bak sen arkadaşlarını da çağırmış.
Hatta Pelinsu'yu çağıracağım. En yaramaz çocuğu çağıracağım.
Hayır ya Büşra, lütfen sizin arkanızı hiç toplayamam.
Çağıracağım.
Bak burada kim varmış?
Canım arkadaşlarım.
Mahir ve Kerem.
Gelin gelin. Gelin.
Sen salanlıya bindin.
Mahir gel bakalım buraya. Mahir gelir misin? Büşra nereye binmiş ya böyle? Ha?
Hatta ben en yaramaz arkadaşımı çağıracağım. Bir de Pelin.
Oo.
Buraya binebiliriz mi?
Sizce üçünüz oraya binebilir misiniz?
Evet.
Hadi bakalım durduralım. Acaba oo. <laughs> Siz çok yaramaz çocuklarsınız. Nasıl yaptınız siz bunu?
Yaparız.
O zaman ben sizi durdurdum. Şimdi nasıl sallanacaksınız? Hadi bakalım.
Ben öyle yapabilirim ki Ali Mahir sen bir bak şimdi.
Hayır da. Mahir düşecek galiba. Allah'ım bu çocuklar çok yaramaz.
Şimdi bak anne.
Hayır hayır Büşra. Büşra Naz ne yapıyorsun? Aman Tanrım.
Biz adam değiliz.
Oo siz var ya mükemmel.
Biz arkan bebeğiz.
Ne?
Biz adamın değiliz.
O Büşra'ya da bakın Büşra.
Bakın anne bak.
İnanamıyorum siz var ya çok yaramaz çocuklarsınız.
Ha ha ha, en yaramaz çocuğu söyleyeyim mi?
Söyle.
Pelin Su.
Bence şu an en yaramaz çocuk Mahir.
Bir de ben. Bir de Pelin Su.
Sen de. Kerem ne yapıyor bunlar?
Ali Kerem de üstte ayakta duruyor.
Hayır Kerem korkuyor. Kerem çıkmasın.
Bak çıktı. Arkadaşlar şimdi ben Pelinsu'yu bir çağırayım. Ah, telefonum orada işte.
Şunu da.
Pelinsu'yu çağırayım.
Pelinsu'yla ne yapacaksınız?
Tabii ki de yaramazlık yapacağız.
Bak sen.
Hello Pelin Su.
Hayır Büşra çağırma lütfen. Hayır.
Bizim eve gelsene, bir sinema yapalım.
Mahir olamaz. Mahir Pelin Su geliyor.
Hadi bay bay.
Büyük yaramazlık yapacak bunlar.
Ha ha ha. Çağırdım. Çağırdım.
Ben buradan atlayabilirim.
Mahir buna bir çözüm bulmamız lazım. Pelin Su gelecekmiş.
Evet.
Sen de mi istiyorsun?
Yok, ben istemiyorum. Ona bir sözü yapmamız gerekiyor.
Bence ona bir şeyler yapmamız gerekiyor Mahir'cim. Ama ne yapacağız? Mahir Pelin Su'ya bir plan yapmamız lazım değil mi?
Pelin Su hemen gel, bunlar sana plan yapıyor.
İnanamıyorum. İnanamıyorum, bizi ifşa etti bu.
Yok.
Görüşürüz arkadaşlar. Biz de bir azıcık yaramazlık yapalım. Pelin suyu bir çağırayım.
Hayır tabii. Bay bay.
Bay bay. Kanalımıza abone olup like atmayı, tintine basmayı unutmayın.